Easy go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine efsane mi efsane bir şey yapacağız. Evet arkadaşlar, yanımda bu arada Zeynep var. Selam diyelim Zeynep'e de. Ee, video başlamadan önce like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bir taktik, yani bilmiyorum, daha hiç denemedim, çıkmaya da bilir. Ee, zaten bilmiyorum, inşallah çıkar diyelim. İnşallah çıkar diyeyim. Zaten başta derim, eğer çıkarsa e, bu çıktı falan böyle derim. Mesela T-Rex çıktı falan derim. E, hemen şimdi devam edelim. Gel bakalım Zeynep, hemen geçelim. İlk başta arkadaşlar paranızın bir miktar olması gerek. Evet. bin elli iki. Tabii bin elli iki paraya ihtiyacınız yok. yedi yüz elli paraya fossil egg almanız gerek. Hemen gifts bölümünden ışınlanalım. Bu arada Oxbox'ta e, biriktirin. Yani ben biriktirdiğim için bunu alıyorum. Yoksa Oxbox biriktirmiştim ben. Bütün parayı harcamıştım. Oyunun müziğini kapatmak istiyorum ya. Gıcık oldum. Heh, kapattık oyunun müziğini. Birazcık da sesini açalım. Madem kapattıysak bazı zıplama ses efekti falan gelebilir. Evet, daha iyi. <laughs> Girdik. Şimdi hemen Nurse bölümüne girelim. Fosil egg'imizi alacağız. Bir sürü şeyler olacak arkadaşlar. Hemen. Gel gel gel, koş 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 koş. Koş bakayım, koş koş koş. Şimdi şu fosil egg'i alır almaz benim yaptıklarımı yapacaksınız. Fosil egg'imizi aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz üç yüz iki param kaldı. Fosil egg takılı kaldı. Bu hileden biri değil. Heh, tamam. Family'yi alalım. Family'yi aldık. Hemen kucağımıza alalım. İlk başta hemen kucağınıza alıp gidin. Gidin gidin. Hızlı olmanız gerek. İki tane Golden Apple alacağız arkadaşlar. İki tane. Hemen gidiyoruz. Hemen gidiyoruz. Evet, tam burada. Hastaneye gidelim. Saç gelmiş ekranın üstüne. Tamam, gitti. Devam edelim. Güzel. Benim yaptıklarımı, şu an yaptıklarımı yapıyorum. Hemen bırakın. Bırakın bırakın fasulyeyi bırakın. Bir fasulye gider misin elimden yani? Bak burada video çekiyoruz. İyi, buradan yanlış yere girdim. Çok pardon. Çok pardon, yanlış yere girdim. <laughs> Diğer bölüme girecektik. Çok pardon Nurse. Hemen aynen burası. Aldık. Bakın yemeyelim. Yine aldık. İki tane aldık ya. Bir tanesini biz yiyeceğiz. Yedik. Bakın food diyelim. Food da bir tane daha duruyor. Tamam, bir tane duracak. Biraz görev yapacağız. Hemen biraz görev yapmamız gerek. Biraz görev yaptıktan sonra inşallah buradan fossil egg çıkar. Ha bu arada tam görev yaparken şunu da yazmamız gerek. Şunu e, hazırlayalım. Spawn Nokta e, hangisiydi? Şuydu. Legend, Legendary. Legendary. Tamamdır. Spam Legendary. Aynen bunu spam bunu spam atmayacağız. Spam atmayacağız. Bu burada hazır kalsın. Bırakalım böyle. Şu an sabah oldu. Büyük ihtimalle iki, iki tane falan görev gelecek. Son iki görev kala ben geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son iki görev değil. Son bir görevde geleceğim. Yanlış söyledim gerçekten. Şimdi görüyorsunuz son bir tanecik küçücük bir görev kaldı. Onu yapmadan önce reset çekeceğiz. Evet, reset çekeceğiz. Reset karakter reset dedik. Hemencik. Şu an reset çektik görüyorsunuz. Son bir görevimize gelmişti zaten. Hot Spring. Pet diyelim tekrardan. Evet, çıkardık petimizi. Hot Spring ne oldu? Bu ne alaka Hot Spring? Ha, tamam. Düzeldi şu an. Food diyelim. Elimize aldık. Tekrardan kendimiz bunu yiyoruz. Tekrardan yedik. Olmayabilir. <laughs> İnşallah olur. Spam Legendary'yi hazırladık. Şimdi hemen Gifts bölümünden teleport olalım oraya. Olmazsa da <laughs> birkaç tane daha hile biliyorum. Bari boş video olmaz. Zaten de zaten daha dört dakika oldu. dört dakika birazcık bayağı kısa. Ondan dolayı hemen çıkmayın lütfen. Eğer olmazsa. Birkaç tane daha hile görmüştüm. Hemen devam edelim. Nerede bizim Hot Spring'imiz? Nerede bizim güzelliğimiz? Nerede bakayım? Aa, kampta. Oho. Ay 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 düştüm. Düştüm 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 düştüm. Axel çağıracağım. Saniyesinde hızlı gidelim yani. Ya da ben şunu çağırayım. Daha hızlı olur. Zeynep gel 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 gel. Gel Hot Spring bitmeden gel. Tamam oturdu. Bir de çarpmam inşallah. Çarp. Ya görev bitecek şimdi, korkuyorum. Ha, zaten oradaymış. Şimdi bas gaza yavrum. Ah, çarptım. Ya yok, benden şoför olmaz. Benden şoför olmaz, size söyleyeyim. Bakkaldan aldım. Ehliyetim bakkaldan aldı. Bakkaldan aldım. Daha yeni. <laughs> Bir şey demiyorum. Evet, Hot Spring oluyor. Oh no. Buraya geleceğim. Evet, hemen. Spam Legendary dedim. Evet, bir kere bir kere yazıyoruz bu arada. Sadece bir kere yazıyoruz. Şimdi e, hemen deneyeceğiz. Hemen olması gerek. Haydi bakayım, inşallah çıkar. İnşallah. Dodo çıktı. Dodo çıktı, işte bu. Yes be. İşte arkadaşlar. Yaşasın. İşte böyle olur. <laughs> Şu an delireceğim, çok iyi. Dodo çıktı. Arkadaşlar mutlaka deneyin. Dodo çıktı. <laughs> Yeni büyük hile. Yeni büyük hile işte budur be.
Delireceğim şu an. Ha, şok oldum. Dodo çıktı, Dodo çıktı, Dodo çıktı. Videoda T-Rex çıkmıştı. Ee, yorumlara baktım, birine daha Dodo çıkmış ve bende de Dodo çıktı. İnanamıyorum şu an. Şu an inanamıyorum. İki tane Dodom oldu. Bir right, bir normal. İşe yarıyor. İşe yarıyor. Bu dediklerimi yapın arkadaşlar. Yani çıkartacağınıza yüzde yüz eminim. Bakın eğer inanmıyorsanız bakın. Umut Bulut Kardeşler Y T Phone'da Dodo Legendary. İşte budur. İşte budur Dodo Legendary, görüyorsunuz. Yani sapasağlam önünüzde gözüküyor. Yani bu hile, hiçbir şey karışım falan hiçbir şey değil. Haberiniz olsun. Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oh, şok oldum. Oh. Bir tane daha ile göstereceğim. Bu arada kırk egg'imi aldım. kırk egg'de de deneyeceğim arkadaşlar. Ee, başka yumurtalar da deneyebilirsiniz ama tahminimce e, Fossil Egg'de oluyor sadece. Eğer gerçekten mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Bunu yüzde yüz deneyin. Bakın pişman olmayacaksınız. Ee, eğer çıkmayan olursa da yanlış yapmıştır. Bu arada Legendary Pet'i trade deyip de Ride Pet alabilirsiniz. Yani işte alın size bedava Ride Pet Legendary Pet hilesi. Haydi bakalım. Biri bana Dodo'yu Ride the Snowman vermişti, almadım. Yani böylelikle Ride Pet'ler falan her şeyi alabilirsiniz. Bakın gerçekten çok iyi, zamanı geçmiş Ride Pet'ler de veriyorlar. Haberiniz olsun. Baya baya iyi. Şimdi size bir tane de bug göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu hızlıca bir göstereceğim. Sonra kırk dakikada de hemen e, dene, deneyeceğim arkadaşlar. Ama büyük ihtimal olmayacak. Büyük ihtimal olmayacak eminim. Hemen bug'ı göstermeye gideceğim şimdi. Hoverboard'la hızlı bir şekilde gidelim. Git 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 git. Evet, hemen gidelim. İnşallah videoda olur yani. kırk egg'imizi koyduk. Hemen U dedik. Döndüreceğiz kendimizi. Kendimizi döndüreceğiz. Kendimizi döndüreceğiz. O zaman da tam dönerken de gizli balık basıp teleport olacağız. Galiba bu sadece right pet veya fly pet'te mi oluyordu? Kafam karıştı şu an. Yok yok. Oluyor ya, olmadı. <laughs> Bunun bu yerinden çıkması gerek ama çıkmadı bu sefer. Neyse arkadaşlar, onu boş verelim şu an. Bunu deneyeceğiz şimdi. Mükemmel ya, mükemmel mükemmel. Hemen koşalım. Zaten burada hoverboard'ımız var. Hızlıca gidelim. İki tane daha elma alalım. Sonra ben yine son aynı şeyleri yapacağım. Ee, son bir görev kalınca geleceğim. Arkadaşlar aynı şeyleri yaptım. Yine reset çektim. Bakalım olacak mı? Bakın eğer olmazsa Cricket Egg olduğu içindir. Yoksa gördüğünüz üzere Dodo'yu bulduk. Hemen egg yazalım. Aldık. Güzel. Hemen food nerede? Food food food. Aha da burada. Hemen yiyoruz. Evet, altın elmamızı yedik. Hazırlayalım şunu.
Evet. Hazırladık mı? Hazırladık. Tamam. Spam Legendary. Bu sefer banyoda açacağız. Hadi bakalım. Zaten gördüm YouTuber'da e, banyoda açmıştı. Yo, ben TikTok'ta gördüm. YouTuber değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, tam görev azalınca bunu yazacağım. Atacağım. Evet. Hatta zaten azaldı şu an. Evet. Spam Legendary attım. Şeyi kapattım. Bakacağız. Çıkmayabilir. Çıkmayabilir. Evet, çıkmadı. Fossil Egg'den çıkıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Normal yerden çıkmıyor. Sadece Fossil Egg'e özel bir hile bu. Haberiniz olsun, bir bak. İnşallah kapatılmaz, hemen yapın. Ee, uncommon bulduk. Fossil Egg'den çıkıyor. Sadece Fossil Egg yazalım. Sadece Fossil Egg'den çıkıyor. Çıkıyor. Evet, sadece Fossil Egg'den çıkıyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu burada bitirelim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Haydi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.